C H P'nin ikinci genel başkanı malum İsmet İnönü. Koltuğu çok severdi. C H P'deki koltuğunu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında seksen sekiz yaşındayken o da isteyerek değil, Bülent Ecevit karşısında kaybedince bıraktı. bin dokuz yüz otuz yılında ilk çok partili siyaset denemesinde koltuğu öyle bir sallandı ki Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda üç ay tahammül edebildi. Sonra o partiyi kapattırdı.
İsmet İnönü, Sayın İsmet İnönü Genel Başkanımız, Salt Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı değil. Bu ülkenin kurtuluşunda cephede hayatını, yaşamını vermiş, ülkemizin, topraklarımızın kurtulmasında büyük emekler harcamıştır. Milli şef, milli kahramandır. Lozan'ın baş mimarıdır. Şimdi eleştirileri görüyorum ve çok üzülüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısında İsmet İnönü, İsmet Paşa koltuğu sever dedi. Yahu kendisi rakipsiz her kurultayda yirmi üç yıldır tek aday koltuğa yapışmış. Şimdi söylemlerde tutarlılık olmak, olması lazım. İkinci bir durum, bu ülke çok partili hayata geçerken çok kıymetli Genel Başkanımız İsmet İnönü seçimleri kaybedeceğimizi bile bile demokrasi adına ülkeyi çok partili hayata soktu ve gönül rahatlığıyla Demokrat Parti iktidarı verdi. Şimdi bir yerde Cumhurbaşkanı'nı görüyorum. Her grup toplantısında mutlaka ki İsmet Paşa ile ilgili bir laf söylüyor. Bunu söyleyen Cumhurbaşkanı her grup toplantısına Terzi Yusuf'tan bir milyonluk bir takımı giyip geliyor. Laf etti İsmet Paşa, Garp cephesinin başarılı komutanı ve o üniformasıyla, çıkarmadığı üniformasıyla bu ülkeye belki de en büyük hizmetlerden birini vermiş bir devlet adamı. Yani o yüzden tarihle ilgili konuşurken sırf parti olarak düşünmesin kimse. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, İsmet Paşa bu ülkede iradenin, milli egemenliğin önünü açmış, çok parti hayata geçirmiş, Cumhuriyet devrimlerini yapmış. Bunları yaparken Osmanlı'nın borcunu ödemiş. Bu ülkeyi İkinci Dünya Savaşı'na sokmamış. İnsanlarımızı, askerlerimizi öldürtmemiş bir kişi hakkında konuşurken, tarih hakkında konuşurken duyarlı olalım.
Şimdi önemli bir şey daha söyleyeceğim. Devlet, devleti yönetmek apayrı bir olgunluk istiyor. İki yıldır seksen altı milyonun kişisel verilerin çalındığını söyledik. Bununla ilgili Bakan, İçişleri Bakanı önemli değil, kısmi önlemleri aldık gibi laflar söyledi. Şimdi burada insanların aşı bilgilerinden, tapu bilgilerinden, T C numaralarından, kimlik numaralarından, adreslerine kadar hemen hemen nüfusun tamamının, devlet kurumlarının kişisel verileri çalınmış. Çok ilginçtir ki yargılanan çocuklar yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşında. Neye göre söylüyorsunuz diyorsun diyeceksiniz. Çünkü İçişleri Bakanı herkes bunu inkar etti. Ankara Cumhuriyet Savcılığı'nın bir iddianamesi. Bu iddianame çok vahim. Eğer gizlilik olsaydı söylemeyecektim. Bu iddianameye hepimiz ulaşabiliyoruz. Bayağı da kalın bir iddianame. Müşteki kim? Milli İstihbarat Teşkilatı, Belediyeler, Sağlık Bakanlığı, Ankara Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü, Üniversiteler, on dokuz Mayıs Üniversitesi, Rektörlük, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü var da var. Devletin tüm kurumları var. İstihbarat dairesinde görev yapan memurlarımızın T C kimlik numaraları, adresleri, lojman adreslerine kadar çalınmış. Ve bunlar parayla satılmış. Bunlar adına kimlik yapılıp parayla satılmış. Ve dönemin MİT Başkanı, bugün Dışişleri Bakanı partimize ayar veriyor. Yahu bu devleti ne hale getirdik? seksen altı milyonun bilgileri yirmili yaşlardaki çocuklar alabiliyorsa ve bunlar yedi sekiz kişi, güvende değiliz demektir. Ama üzüldüğüm nokta şu: üç yıl önce, iki yıl önce
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
periyodik olarak bunu bakana sorduğumda e, önemli değil dedi, yalan söylüyorlar dedi, vahim değil dedi. Ama ya MİT teşkilatının görevlilerinin bilgileri ki daha vahim şeyler var, bunlar da gelecek. Başka bürokratlar da var. yirmili yaşlardaki çocuklar, gençler bunu alıyorsa, bunu parayla satıyorsa ki bilebildiğimiz ülkemizde bunu kimlikleri falan çıkarıp satmışlar. Allah korusun. Yurt dışına çıkmışsa, tapu bilgilerimizden, aşı bilgilerimizden, kan grubumuzdan her şeyimiz.
Bunları konuşmuyoruz. Ama yüz iki yıllık Cumhuriyet Halk Partisi tarihini konuşuyoruz grupta. Eleştiriyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, maalesef ki güvenli değiliz bakın. Bir devleti yönetmek part,
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
partiyle eşleştirip YÖK'ünden, polisinden, emniyetinden, yargıcından, valisine kadar parti devleti haline getirmek değildir. Devleti yönetmek ciddiyet ister. Eğer o koltuklara gerçekten o görevlere liyakat sahibi bu devlette yetişmiş insanları koysaydınız ve o insanları harcamasaydınız, devletin kurumlarını partinin arka bahçesi haline getirmeseydiniz bu rezaleti yaşamayacaktık. Bakın ben Sayın Başkan, Meclis Başkan Vekili olarak size bunu vereceğim. Çok kıymetli grup başkan vekillerine vereceğim. Bu iddianameyi herkes okusun. Güvende değiliz ve bununla ilgili izahat ve sorumluluk sahibi insanlar açıklama yapmalı. Hakan Fidan açıklama yapmalı. Onun döneminde oldu bu. Öyle partime ayar vermeyecek atanmış bakan. Öyle genel başkanımı tehdit etmeyecek. Sen yönettiğin kurumun en az
Sayın Başarır, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
en hassas kurumun devletin kalbindeki bilgileri bir şekilde birileri alacak ve sonra Dışişleri Bakanı olacaksın. Eyvah ki eyvah. Orada yaşananlar dış işlerinde yaşanıyorsa eyvah ki eyvah. O yüzden Hakan Fidan, İçişleri Bakanı çıksın, bu rezaleti açıklasın ve gereğini yapsınlar. Bakın bu istifayı gerektiren bir şeydir. Benim kızlarımı, yeğenlerimi, annemin, babamın aşı bilgileri, T C bilgileri, tapu bilgileri, kimlik bilgileri. yirmili yaşlardaki çocukların elinde sahte kimlikler yapılmış. beş dolarla yüz dolar arası insanlara satılmış. Ve bu iddianamede var. Normal, normal bir ülkede ülke ülke sallanır. Lütfen bunu açıklasınlar. Son olarak Sayın Başkanım, çocuklar hala tutuklu gençlerimiz.
Evet, teşekkür için açıyorum. Lütfen tamamlayın.
Buradan bir kez daha sesleniyorum. Yargıçlara sesleniyorum. Sınavları var. Bu gençler düşmanlarımız değil, evlatlarımız. Hepimizin tanıdığı, bildiği aileler arıyor, ricada bulunuyor, isyan ediyor. Derhal lütfen bu üniversitedeki çocuklarımızı serbest bırakın. Serbest bırakın. Bu iş başka noktaya gidiyor. Son olarak bir konu daha önemli. Bir yargılama yapıyorsunuz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu tutukluyorsunuz. Ya lütfen ailesiyle uğraşmayın.
Annesinin babasının yazlığıyla, eşiyle, çocuğuyla uğraşmayın. Çünkü hiçbir şey yok ve bulamıyorsunuz. Bu çok kötü gözüküyor. Anayla, babayla, eşle, çocukla uğraşmayın. Şimdi hala cezaevinde. Bunun yolsuzlukla hiçbir alakası yok.
Sayın Başarır, lütfen son cümleni alalım.
A K P'nin yolsuzlukla ilgilenmek gibi bir derdi de yok. Olsaydı inanın birçok eski bakan, tenzih ediyorum sizi, birçok belediye başkanı bugün yargılanırdı. Ben gerçek sebebi göstermek istiyorum. Bakın burası Kanal İstanbul. Bu da yirmi sekiz Şubat'ta Cumhurbaşkanı'nın üzerinde yaptığı gezi. Bu. Ve buna karşı çıkan bir belediye başkanı, Cumhurbaşkanı adayı bugün cezaevinde. Gerçek sebep bu. İstanbul'un rantı ve Kanal İstanbul. Teşekkür ediyorum.